Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Çıkan zili tüm olarak işaretleyerek yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız bizler için çok değerli. Destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bugün sizlere çok tatlı, çok minnak, inanılmaz cici bir modelin yapılışını anlatacağım inşallah. Daha önce bu kadar tatlı bir model gördünüz mü bilmiyorum ama ben görmedim. Ee, ve hemen şimdi malzemelerimin tanıtımını yaparak videomuza başlayalım. Hadi bismillah. Yazmam şöyle, Reyyan markadır arkadaşlar. Ee, sıfır on bir pudra. Ee, Reyyan'ın pudra tonunda arkadaşlar on üç numara, on dört numarası var. Bir numarası daha var galiba. O numara da şu an aklıma gelmiyor ama en soft, en açık e, pudra tonu sıfır on bir. Ben de ilk defa kullanıyorum ve gerçekten de çok hoşuma gitti tonu. Ve e, yazmama uygun bulduğum ipimde dört yüz kırk altın başak arkadaşlar. İpim birebir uydu. Şimdiye kadar kullandığım pudra tonlarında da, hatta Cenk'in pudrasında da kullandım ben dört yüz kırk numarayı. Ama en çok yakışan ton e, Reyyan'ın on bir numarası oldu. Gerçekten de e, birazdan modeli de göstereceğim sizlere. İşlenmiş hali de gerçekten çok uydu. Şöyle boncuklarımdan bahsetmek istiyorum. Kum boncuk kullanıyorum. Bunlar en küçük boy cam boncuklardır. on iki dizi halinde satılır. Her rengini e, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. E, modelimiz için bize yaklaşık olarak yedi dizi e, boncuk yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Ben model olarak çıkartıyorum ama tahminimce yedi dizi boncuğa ihtiyacımız olacak. O böyle oyanıza başlamadan önce yedi dizi boncuğunuzu ipinize dizin. İnşallah ipe e, boncuk dizme ile ilgili de e, video çekeceğim. Çünkü bu konuyla ilgili istek de var. İnşallah bunun videosunu da böyle ileriki günlerde çekeceğim. Tığım da şöyle arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Tığ battılardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle arkadaşlar, tığ battılarımı da göstereyim. Tığ battılarımı ben şöyle üç zincirle tığladım. Yazmanın bakın e, tonu da şöyle görünüyor. Biraz daha e, canlı ama inanılmaz soft bir pudra. Gerçekten çok hoşuma gitti. üç zincirle tığlama yaptım. Model için üç zincirle tığlama ideal oluyor. Çok seyrek de değil, çok sıkı da değil. Orta ayarda üç zincirle bir tığlama yaparak oyamıza başlıyoruz. Hemen sizlere modelimi göstermek istiyorum.
Evet, şöyle modelimi de göstereyim sizlere. Evet, dediğim gibi inanılmaz minnoş bir model ve boncuğun, boncuk rengi e, pudrayla ne kadar güzel, ne kadar tatlı durdu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım benim hoşuma gittiği kadar sizlerin de hoşuna gitmiştir. Oyamız tek sıradan oluşuyor. İnanılmaz kolay bir ütüsü var. Hemen sizler için hızlıca ütüledim. Ütü bezi kullanmadım. Çünkü bu boncuklar hiçbir şekilde ütüde zarar görmüyor arkadaşlar. Direkt olarak ütüyü basabilirsiniz. Oyanın e, tersi de bakın düzü kadar muntazam görünüyor. Ben böyle oyalara bayılıyorum. Ee, evet, oyamız bu şekilde. Hemen yapılışına da başlayalım. Şöyle oyanın başlangıç kısmından itibaren göstereceğim. Doladım ve bir zincir çekerek ipimi tığımda sabitliyorum. İpimi tığıma bir kere doladım. Yazmamın şöyle kenarından on beş yirmi santim içerisinden oyama başlıyorum. Herhangi bir tığ battının içerisinden girdim. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde bir dolgu yapıyorum. Hatta burayı tamamlayalım. Daha sonra tığıma bir kere daha doluyorum. Aynı tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıdan giriyorum. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üç dolgu yaparak oyamıza başlıyoruz. Şöyle ben de zaten üç dolgu yapmışım. üç dolgumda kalmışım. Daha sonrasında şöyle dört tane boncuğumuzdan alıyoruz. Boncuğumu şöyle kare olacak şekilde bir zincirle iyice sıkıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir ve ikinci boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Dördüncü boncuğum boşta kalıyor. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıdan girdim. Bakın arkadaşlar, dolguları yaptığım zaman en baştakini şöyle uzatmıyorum çok. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üç dolgumu aynı tığ battıda tamamladım. Tekrar dört boncuk alıyorum. Boncuklarımı şöyle bir zincirle kilitledim. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir ve ikinci boncuğumun arasından Kapattım. bir, iki, üç zincir. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. Dördüncü boncuğum bu şekilde boşlukta kalıyor. İpimi tığıma bir kere doladım. Bir tığ battı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamlıyorum. Arkadaşlar yazmamızın dört kenarı boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Ben size köşe kısmını da göstermek istiyorum. Ama şöyle oyama ara verdiğim zaman bir tane boncuk alıyorum arkadaşlar, sökülmesin diye. Şöyle bir tane boncuğumu alıyorum. Uzunca bir örümcek yapar gibi boncuğumu diğer tarafa aktarıyorum. Bu şekilde kilitliyorum. Hem oyam sökülmüyor. Başladığım zaman da arkadaşlar şöyle boncuğumu alıp uzatıyorum. Şuradaki zinciri gevşetiyorum. Zaten boncuk diğer tarafa aktarılıyor. Oya arkadaşlar bakın bu şekilde. Hemen sizlere köşeyle ilgili e, e, yaptığım pratik halini de göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar, köşe kısmına geldiğimiz zaman köşemizde bir, iki, üç, dört tane tığ battıda şöyle dört tane tığ battıya işlem yapmak için ihtiyacımız var. Sizin üç de olabilir. üç olunca üç yapın arkadaşlar. Sorun değil. Benim dört tane denk geldi. dört tanesini yapacağım. Bakın normalde burada aynen ilk başta yaptığım gibi üç tane dolgumu yaptım. dört boncuğumu kilitledim. Tığıma bir kere doluyorum. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki. Burada iki tane dolgu yapıyoruz. üç değil, iki tane. Ve boncuklarımı alayım şöyle. Tekrar dört tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı kilitledim. bir, iki, üç. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç. Sık iğne ile kapatıyorum. İpimi tığıma bir kere doladım. Bakın boşluk vermeden hemen yanındaki tığ battı arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar dört tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı kilitliyorum.
Sıkıca kitlemeye dikkat edin. bir, iki, üç zincir. Boncuklarımın arasından kapattım. bir, iki, üç zincir. Boncuklarımın arasından kapattım. bir, iki, üç. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından kapattım. Tekrar ipimi tığıma bir kere doluyorum. Yine boşluk vermeden arkadaşlar sıradaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıya önce bir, sonra iki ve sonra iki. Yine iki dolgu yapıyorum arkadaşlar. Tekrar dört boncuk. Boncuklarımı iyice bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç zincir. Boncuklarımın arasından kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Sıradaki boncuklarımın arasından kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar tığıma bir kere doladım. Tekrar bakın arkadaşlar, boşluk vermeden hemen yanındaki tığ battıdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki dolgu yapıyorum. dört boncuk alıyorum. Boncuklarımı kilitledim. bir, iki, üç zincir kapattım. bir, iki, üç zincir boncuklarımın arasından sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir boncuklarımın arasından sık iğne ile kapattım. Tığıma bir kere doladım. dört tane bakın arkadaşlar, iki tane iki dolgulu tığlamayı geçtikten sonra aradaki tığlamayı boş bırakıp diğerine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doluyorum. Aynı tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Burada üç yaparak bundan sonrakilerde de aynı şekilde üç yaparak devam ediyorum. Sadece köşe kısmını bu şekilde yaparsanız güzel bir oval elde ederek gerilmeden köşeyi de dönebilirsiniz. Özellikle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü videoları paylaştıktan sonra köşeler ekstra bir soruluyor. Bunun için de ayrı bir video çekmemek için biraz uzattım videoyu. Hakkınızı helal edin. Bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi inanılmaz şirin bir model ve renkleri de benim çok hoşuma gitti. Bu renk kombini eğer hoşunuza giderse devam edebilirsiniz. E, dilerseniz arkadaşlar e, şöyle pembeye e, gri tonları da çok yakışıyor. E, şeffaf e, parlak boncuklar da çok yakışıyor. Onları da kullanabilirsiniz. E, renk seçiminde kesinlikle kısıtlı kalmayın. Eğer ortaya çıkan sonuç sizin hoşunuza gidiyorsa mutlaka renkleri denemekten vazgeçmeyin. E, bugünlük benden bu kadar. Bu tatlı modeli sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Emeklerime değer verirseniz beğenerek, yorum yazarak, abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Gönülden teşekkür ediyorum bunun için sizlere. Oyalarımın yakın görsellerini ve küçük videolarını Instagram sayfam olan Ayşe Oyalım'da da paylaşıyorum.
Ziyaret edip takip eder bulursanız çok mutlu olurum. Bir başka güzellikte, bir başka videoda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.